Seni affetmem. Bunu bil. Seni affetmem. Seni bu seyirciyle göndereceğim. Ben değil. Bunu bu seyirciyle göndereceğim. Çünkü bak Ali Koç. Ali Koç sen koçluğunu bil. Sen Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, Koç'un veliahtısın. Sana gidip de Damşlat'tan Serdar almaz yakışmaz. Bak sana söylüyorum ve bundan sonra sahnedeyim haber olsun Arkadaşlarımla. Herkes serbest. Herkes serbest. <laughs> Sen Ali Koç olarak bu camianın senden beklensin. Ve Almedit Ramos bak boşta. Git al. Git ve Almedit Marcelo boşta al. Git efendime söyleyeyim Benzema'yı al. Git Roma'dan Çeko'yu al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortegalar, Alexler, Vayne Oğunluklar. Anelka geldi. Amerika şey, dağımın sayesinde kulübede oturdu ben. Kulübede oturdu. Biz böyle böyle oyuncular getirdik. Adam gitti buradan sonra İngiltere'de neler yaptı. Abi diğerleri Roberto Carlos şampiyon oldu. Yüz bin kişi elini sallayarak Carlos Carlos diyerken Sabah Uşak'la özel Murat Özaydınlı, Ali Yıldırım, Nihat Özdemir, işte bizim arkadaşlar hepsi kimler vardı yanında başka? Aldı geldiler Türkiye'ye. Yoksa sen gidip tavşlattan <laughs> Serdar abi bırak o zaman başkanlığı da kim istiyorsa yapsın ya. Senden beklentimiz bu.